M R B siyah güllerim ovo. O büyük an geldi ovo. Yarışma sonuçları ovo. O halde ilk tüm introları bir görelim.
Везде помоги, но это не забота. Не покоя, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти?
T M M şimdi de sadece pacım edit yapmış, onu gösterim bir de. B N C bu edit baya güzel, o yüzden New Pepe bu O L C K. Bu arada neredeyse tüm introlar bugün geldiği, o yüzden ben de yarışmayı bugün bitirmeye karar vermiş ki. N Y S şimdi birinci gelsin ovo. İkinci ovo.
Везде помоги, но это не забота. Не покоя, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти?
Üçüncü ovo. Birinciyi ve ikinciyi sırayla kullanacağım, üçüncüyü de istediğim zaman ovo. Şimdi baba siyah güllerim.